And you can see it's just Intreso going a bit too deep to start us off.
Yeah, he went to go check the Raptors, and that's where Tierwulf, who was lying in wait there, uses the Predator, walks past him just so he's not just right behind him when he starts it. Binding comes through. <laughs> Oh, observers!
<laughs> I guess the suppression down on towards Rocky.
I love you guys.
Aurelion. Her zamanki gibi şaşırtmadı abi. Oh, level atladım lol. <laughs>
Ah. Flash'ım gitti ya, çok kötü. <laughs> Hadi Grace'i öldür.
Ulan ben süperim ya. Süperim lan.
Kazanmanın tek yolu barından geçiyor bak bak. Hı hı. Eyvallah. Ha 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 ha. Kimse kalmadı lan, kaç. Ha, talon gelmiş.
Şu tipe baksana. Bak sola dönmeyecek. Gördün mü? Ne deneyeceksin? Gel bakayım dene. Oo, iyi deneme. Aa, böyle mi? Vallahi iyiymiş ha.
I might E on me soon. Just finish. I'm just slow. I have, I have ulti.
Yeah, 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 good, good.
I have flash too.
I'm going as well.
Yeah.
I have hook in like one second.
Okay.
I think
I, I need to cut back. I need to cut back.
İçeride ultisini de kullanıyor. Trajedi de kullanıldı Xayah üzerinde. Yalnız Galio ultisiyle beraber hemen kurtaracak nişancısını. Jin yalnız son perdeyi açıyor. Lodik'ten burada tüy fırtınası geldi. Lodi'ye son bir vuruş. Yani Lodi'nin önüne kimse geçmedi Gambit tarafında. Şimdi geri dönüş skorlarını almaya devam edecekler mi acaba? Net yavaşlatmayı başardı, orada Edward'ı. Arka tarafta Kira'yı kovalamaya devam ediyorlar. Son bir vuruş gelecek mi? Dördüncü mermi. Kira'dan skor almayı başardılar. Tierwulf da ağzının ortasına ultiyi fırlattı. Bir skor daha çıktı Kaos Latin Gamers'dan. Yaşam sinyalleri geliyor.
Siktir amına koyayım, nasıl oluyor? Ya oğlum ya siktir git Rito ya. Rito siktir git ya. Kardeş siktir git ya.
Ulti attı neyle kaçtı mı?
Ha, eli gitti. Bir de üste bastı gitti.
Ay lütfen birine çarpmasın.
Ha. Üf. Kardeş ne yapıyorsun?
Bak Lee Sin birazdan gelecek abi. yirmi yirmiden geriye doğru sayıyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Yok boş yap sayma. Kardeşim, Gerizekalı bana gelsene.
Ben Liverpool'un almasını istiyorum.
Ben de.
Sana fikrini soran oldu mu?
Olmadı abi.
Güzel. <laughs> Aptal Yasuo!
Gördüm gördüm gördüm.
Aptal Yasuo!
Koş koş mantara koş. Ya amık çocuğu mantara oturmadı. <laughs> Ala. Timo please. Hadi evinize gençler. <laughs>
Get react. Easy.
Ulti steklendi mi? Yok. Oğlum oraya girelim mi? Angut. Ultim yok. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Amına siktiğimi topazı gel buraya. Ya çekil şuradan.
Theokoles Yavasigigero.
Ne ettiniz lan kıza o? <laughs> Kim söyletti lan bunu kıza? Abi şaka mı? Bu ne?
Theokoles yavaş sigigerim soktutan.
Bu ne abi?
Bizim top lane push, pushluyor. Abi bizim çocuklar fight'a girdi. Bizim çocuklar fight'a keşke girmeseydi.
Penta lan. Girin lan. Girsene ön, önden Canay, girsene. Girsene Canay. Canay gir, penta alayım Canay.
Vur amına koyduğum. Aldın mı?
Allahu Ekber.
Trap var lan, bunu atabilirler ha. Bozarsak base'lerini. Bak bak daha yeni base atıyorlar. Git bitir lan. Git bitir lan. Koşun lan. Boz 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 boz. <laughs> Ya işte Jine'si böyle oyun kazandırıyor. Bir de Jin'e açmıyorlar. Skill'e bak. <laughs>
Nice. Pentamı çal. Orospu çocuğu.
Seri yeslesinler abi. Abi bu Kong mid maç taşıdı lan.
Yakalayacak ha.
Kanka burayı görmen lazım. Yol araya attım, adam hile bastı amına koyayım.
Master beni alır şu haliyle de.
Daha ne yapayım yani? Abi inanılmaz ya. Jhin tek yapacaksın orada bir da-
Oh!